Selam, ben geldim. <laughs> Şu an çok heyecanlıyım çünkü hem bu gömlek çok tatlış geldi bana hem de çok ama çok sevdiğim bir yere gidiyorum. Nereden baksanız iki aydır asla oraya gidemiyordum ve bugün oraya gidiyorum ve yanımda sizleri de alıyorum. Çünkü anca beraber kanca beraber diyerek sizi de alacağım yanıma. Sizi de birazcık oralara gezdireyim eğer gitme ihtimaliniz yoksa diye. Dedim benimle beraber arkadaşlarımla gezsin, hem de tek başıma takılmamış olurum dedim. Onun için bugün sizinle beraber Penguen'e gidiyoruz. Ben İçerenköy'deki Penguen'i inanılmaz çok seviyorum. Hatta bu sene kuruldu ve inanılmaz seviyorum. Yani oraya gitmeyi çok fazla seviyorum. Orada kendi başıma vakit geçirmeyi. Zaten geçen aylarda gitmiştim. Hatta bunu da size Instagram üzerinden de bayağı bir göstermiştim. Instagram'ı eğer bilmeyenler şuradan ismimi yazmışımdır. Ya oraya gittim ve o kadar güzel bir yer ki yani gerçekten şu an tekrar gideceğim ve dedim ki yani niye bunu videoya çekmeyeyim. Aslında ben Penguen'in Suadiye'deki yerini daha çok seviyorum. Yani orası böyle dört katlı ya da üç katlı, artık katlarını bilmiyorum ama çok fazla katlı ve o kadar güzel ki her katında başka bir yer var. Yani atıyorum ilk katı giriş işte kafeler falan filan var. Ondan sonra ikinci katında işte çocuklara ait işte kitaplar da oyuncaklar falan var. Üçüncü katında artık klasik kitaplar, Wattpad kitapları işte kitapları ya bilmiyorum o tarz kitaplar kitaplar var. Mesela onlardan bir üstünde felsefi, işte psikoloji, işte yemek kitapları vesaire falan filan var. Yani orası gerçekten mükemmel ötesi. Ama burası da çok güzel İçerenköy'deki. Yani bilmiyorum, ikisi benim favori yerim yani. Beni görüyor musunuz şu an? İnşallah görüyorsunuzdur. Şimdi kitap seçmem gerekiyor. Çünkü orada oturacak yerler de var. Onun için büyük ihtimalle orada oturur. Ya bir şeyler yazarım ya da kitap okurum diyerek. Çünkü yani oraya gittiğimde full video çekemem. Onun için yanıma kitap da almak istiyorum. Ama ne okuyacağımı bilmiyorum. Bir yanım böyle çok şiir kitabı okumak istiyor. Bir yanım Wattpad okumak istiyor. Bir yanım klasik okumak istiyor. Yani bunların üçün ortak olduğu bir kitap yok mu? Of. Ne okusam bilmiyorum. Aslında geçenlerde kitap alışverişi yaptığımda Kaybolmuş Ruhlar Sarayı'nı almıştım. Dilara Keskin'in benim favori yazarım. Ama bunun kitabını okumamıştım çünkü yanıma almamıştım tatile gittiğim zaman. Keşke alsaydım çünkü bir hafta mı iki hafta mı ne kitapsız kaldım. Onun için acaba bunu mu okusam şu an? Ama kapağı çok tatlı değil mi? Çok güzel. Ya da <gasps> çok güzel. Ya Dilara ablaya gerçekten çok bayılıyorum. Hem kapakların tasarımı olsun, yazım şekli olsun, konuları olsun beni gerçekten çok mutlu ediyor. Yani favori yazar. Bence buna başlayayım. Evet, buna başlama kararı aldım şu an. O zaman bunu evde bırakalım. Çünkü posteri kaybederim. Abilerine ve ablalarına bir şey söylemek ister misin Gofret? Utandın mı? Utangaç.
Şimdi ben çıktım. Yanıma kuzenim de gelecek. Onunla beraber çekileceğiz. Onunla birazcık vakit geçirmiş olurum. Onunla çünkü bir iki haftadır falan görüşmüyoruz. Onun için o da gelecek. Şimdi Penguen'e geldim. Yanımda kuzenim Elif de var. Hatta göstereyim. Merhaba. Bakın ben ne buldum. Ötenazi Okulu bir. Şu an konuşmaya çok utanıyorum. Niye bilmiyorum. Çok kalabalık. İnsanlar kitap okuyor, işte ders çalışanlar var falan derken hani insan hem ister istemez sessiz konuşma gereği duyuyor hem de zaten biraz utangaçım. Onun için kamera önüne konuşamıyorum. Açacağım. İnşallah bugün açacağım. Elif şimdi aşağı kendisine kitap bakmaya gitti. Geldiğinde Uno oynayıp sonra hemen Kaybolmuş Ruhlar Sarayı'na başlayacağım. İnanılmaz merak ediyorum. Burada da gördüm aynı kitabı. Sanırım bir yanı baskılı mıydı? Yanlış görmediysem bilmiyorum. Fiyatları burada pahalı olmasa, her zaman gibi fiyatlar çok pahalı. En azından internet sitelerinde indirim oluyor da. Burada da öyle indirimler olsa kesinlikle kitap alacağım ama çok pahalı. Yani bir kitaba iki yüz lira falan yazıyor arkasında. Şimdi ben birazcık Kaybolmuş Ruhlar Sarayı'nı okudum. Şu an sayfa elliye geldim ve çok güzel gidiyor. Yani daha olayların başında olmama rağmen inanılmaz sardı. Büyük ihtimalle eve gittiğimde bu kitabı yarımlayıp yarın bitirmeyi planlıyorum. O zaman da zaten size Instagram üzerinden ya da buradan artık yorumumdan bahsederim. Ya şu kapak çok güzel değil mi? Sevdim. Çok güzel tasarlanmış. Niyeyse bu aralar tüm kitapların tasaram, tasar, tasaramları, <laughs> tasarımları çok güzel. Öyle birazcık durum güncellemesi yapmak istedim. Birazcık da sıkıldık artık. Kaç saattir buradayız?
Aa, bakalım.
Bir de mi geldik?
Bir buçukta gelmişiz.
Yani nereden baksanız iki saattir buradayız. Şimdi size biraz kitap tavsiyesi yapmaya geldim. Onun için kitap bakalım. Okuduğum bir kitap gözüme çarpmıyor.
Five minutes later.
<gasps> Elif'in gösterdiği, evet bu kitabı öneriyorum. Bu kitap için bana şey dedi işte, güzel değil. Ama çok güzel. Nasıl bunu güzel değil diyorsunuz? Ben çok seviyorum. Sanırım Beyza Alkoç'ta en sevdiğim kitap üç bin üç yüz doksan bir kilometre. Şey de olabilir. Ölüler Konuşamaz. Bu da çok güzel. Önerebileceğim mesela Ötenazi Okulu var. Bunu önerebilirim.
Evet, bu kadarmış tavsiyem. Kitap göremiyorum şu an, okudum. Çok tatlı duruyorlar. Bakın burada da Asel ve Küllerin Kehaneti var. Canım Sena ablamın kitapları. Bakalım başka. Dilara Keskin var. Hiç okumadığım Emily kitabı var. Bu seriyi çok merak ediyorum. Bunu okuyanlar var mı acaba? Çok güzel değil mi tasarımı? Simsiyah. Ay koyamadım. Şu an eve ilerliyorum. Penguen'den ayrıldık. Zaten bir iki üç saattir falan orada takıldık. Artık sıkıldık. Aynı yerde durmaktan, aynı şeyleri yapmaktan. Onun için evlere dağılma kararı aldık. Oraya gidiyorum. Büyük ihtimalle bu videonun editine başlar. Eğer çok kısa olduysa da devamını getiririm. Selam, ben Editçi Nazlı. Bu cümleyi o kadar çok seviyorum ki takip ettiğim tüm YouTuber'lar da bunu söylüyorlardı. İşte videonun sonunda ya da ortasına girip işte merhaba ben Editçi Nazlı falan filan ya da işte bla bla falan filan diyorlar. Ve o kadar özeniyordum ve o kadar hoşuma gidiyordu ki artık ben de diyeceğim bunu sık sık büyük ihtimalle. Neyse, ben şu an videonun editini yapıyorum. Hatta bitirdim. Saat sekize mi ne geldi? Yani iki saattir resmen bunun editiyle uğraşıyorum. yedi dakika sürdü. Çok fazla uzatmak istemiyorum. Onun için de şimdi bunun bitişini de çekmek istedim. Ben çok eğlendim. Penguen'i zaten çok seviyorum. Videoda da ne kadar sevdiğimi başında bence fark ettiniz. Ya gerçekten de çok insana huzur ver, veren bir yer. Yani bana çok fazla huzur veriyor. Umarım videoyu siz de severek ve eğlenerek izlemişsinizdir. Yorumlara hepinizi bekliyorum ve Instagram hesabıma da bekliyorum. Orada genellikle işte hayatımı, işte kitap yorumlarını falan filan paylaşıyorum. Zaten beni takip edenler biliyordur. Hepinizi seviyorum. Başka videolarda görüşmek üzere.